Daha üzerine bir şeyler katarak daha yeni bir fonksiyon kazandırmanız da o da bir icattır.
Üzerine bir şey ekleyerek. Hı hı. İcat.
Sonuçta eğer o da halk tarafından benimseniyorsa o yenilik oluyor.
Hı hı.
Evet.
Yenilik oluyor ve süreç başlamış oluyor, yenilikçilik süreci.
Aynen o şekilde. Evet.
Bu girişten sonra tarımla yenilikçiliği yine kavram olarak baktığımızda bir e, fotoğrafında neler görebiliriz? Tarım ve yenilikçilik.
Aslında biraz önce verdiğim o sanayi ya da işte evimizdeki beyaz eşya örneğinden hiçbir farkı yok tarımın. Ee, onda da aynı şekilde mesela yeni bir elma çeşidi. Bir araştırma enstitüsünüz siz.
Hı hı. Evet.
Bir takım ıslah çalışmaları yaptınız ve yeni bir elma çeşidi e, ortaya çıkarttınız. Yarısı sarı, yarısı kırmızı, yarısı ekşi, yarısı tatlı olan böyle bir elma ortaya çıkarttınız.
Tatlı.
Şayet bu elma üretimi çiftçiler tarafından benimsenmişse, aslında tabii çiftçiler tarafından benimsenmesi şöyle.
Hı hı.
Eninde sonunda o nereye geliyor? Tüketicilere geliyor, bize geliyor.
Tam, evet, tam da o nokta önemli.
Dolayısıyla eğer bizim bu yeni hı hı. çıkan tarımsal ürün bizim damak tadımıza uygunsa ve kesemize de uygunsa, biz tüketiciler olarak bunu benimsiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Alıyoruz ve tüketiyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bunun üretimi de çiftçiler tarafından yaygınlaşıyor. İşte o zaman bu bir yenilik olmuş oluyor. Evet. Ya da bir başka örnek vereyim. Ee, şimdi daha önce siz salma sulama yapıyorsunuz.
Hı hı.
E, arazinizde su var, çok şanslısınız. Evet. Kuyuyla çekiyorsunuz suyu ve salma olarak suluyorsunuz.
Suluyorsunuz. Bol miktarda su veriyorum.
Bol miktarda suluyorsunuz, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi.
<laughs> Evet. Artı çok faydalıymış gibi.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, fakat sonra tabii anlıyorsunuz ki bu suyun bir sınırı, bir sonu var. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen sulama sisteminizi değiştiriyorsunuz.
Evet.
Damla sulamaya geçiyorsunuz tasarruf e, sağlamak maksadıyla.
Geçiyorsunuz.
E, ve yeni teknolojiler kullanıyorsunuz. İşte bu da bir yenilik.
Yenilik.
Tarımda bir yenilik.
Hı hı.
Fakat tabii tarımda yeniliği biraz tabii biraz sonra detaylarıyla inceleyeceğiz.
Hı hı.
E, Türkiye'deki tarımdaki yenilikçilik sistemlerini iyi analiz etmemiz lazım.
Türkiye'de tarımda. Hı hı hı.
E, bunun içinde bir takım unsurlar var e, yenilikçilik sistemlerinin içerisinde. Bir kere öncelikle bu tarımda yenilikçilik sistemini bir oyun parkı gibi düşünün.
Evet.
E, bu oyun parkının içerisinde e, sınırları var, bir çit var ve içinde bir takım oyun oynayan çocuklar var.
Evet.
Ki biz bunlara aktör aslında bilimsel adıyla aktör ve oyuncaklar var tabii.
Hı hı. Ve oyuncaklar var tabii bir de. Evet.
Hepsini açıklayacağım.
Evet.
E, bu yenilikçilik sistemleri içerisindeki bu oyuncular, bu aktörler, e, bu sistemi yaratan kişiler ve bu sistemden faydalanan e, kişiler, yani oyuncular.
Hı hı.
Öncelikle buna bakmamız lazım. Bu oyuncular kimlerdir? Tarımda yenilikçiliği tetikleyen, bundan faydalanan bu oyuncular kimlerdir?
Çıkış noktası olabilecek.
Evet, aynen öyle. Ve bu oyuncular birbirleriyle nasıl bir etkileşim içerisindeler?
Hı hı.
Yani birbirlerini nasıl etkiliyorlar? Birbirlerinin davranışlarını ya da fikirlerini nasıl değiştiriyorlar?
Hı hı. Evet.
Birbirlerini nedir?
Belirleyici unsur ne ya da kim?
Kesinlikle bunu da incelememiz gerekiyor. Ki aslında ekonomist arkadaşlar ya da ekonomiyle ilgilenen arkadaşlar gayet iyi bilirler. Yani biz bunu küme mantığıyla da e, aslında birebir örtüştürüyoruz. O oyun alanını bir küme gibi düşünün.
Düşünüp
Oyunun içerisinde, o oyun alanı içerisindeki oyuncular da bu sistematiğin içerisinde hı hı. faaliyet gösteren, işte e, çiftçisinden tutun da danışmanına, tarım danışmanına, bilgi sistemlerine, iletişim teknolojilerine, girdi sağlayanlara, ürün paketleyenlere ya da ürün işleyenlere, bunların hepsi bu sistemin içerisindeki bir oyuncu.
evet. Sistemin içerisinde.
Devlet bu işin içerisinde, üniversiteler bu işin içerisinde, araştırma enstitüleri bu işin içerisinde. Dolayısıyla bunlar bizim oyuncularımız ve bu oyuncuların arasındaki iletişim, etkileşim çok önemli. Üçüncü olarak e, bu oyun alanını bir ortam gibi düşünün.
Hı hı.
İşte içerisindeki oyuncaklar.
Evet.
Yani tamam, oyun alanımız var, oyuncularımız var ama neyle oynayacaklar?
Var ama neyle? Tamam. Neyle oynayacaklar? Hı hı.
İşte bu ortam derken e, onu kastediyoruz ki bu ortam tarımsal yenilikçilik sistemlerinde kanunlar, yönetmelikler, teşvikler, değil mi?
Hı hı. Evet.
Politikalar, projeler, programlar, hı hı.
Politikalar.
Bunların hepsi işte bizim bu oyun alanımızın içerisindeki oyuncaklar ki biz bunlara e, ortam sağlayan unsurlar ismi veriyoruz ki aslında zaten devletimiz bu konuda çok güzel teşvikleri var.
Hı hı.
Özellikle tarımsal danışmanlık sistemlerinde siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet, evet. Sistemleri detaylandıracağız da yine süreç içerisinde.
Evet. E, işte bu ortamda gerekiyor. E, son olarak da Türkiye'de tarımda yenilikçiliği tetikleyen unsurlar neler?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu analiz etmemiz gerekiyor. Yani tarımda yenilikçiliği kim tetikliyor?
Hı hı. Kim başlatıyor, kim istiyor?
Bu oyuncuların içerisinden kimlerdir bunlar tetikleyenler?
Evet. Kim ön plana çıkıyor?
Kim ön plana çıkıyor?
Hı hı.
Bu e, yeniliği, yenilikçiliği kim e, önderlik ediyor? Kim tetikliyor? Bunun analizini yapmak lazım. Tabii bizim bu konuda e, bazı projelerde e, çeşitli çalışmalarımız var e, ve Türkiye'nin bu konuda biz bir haritasını çıkarmaya çalıştık.
Hı hı.
Belli oranlarda da çıkarttık. Yani Türkiye'de yenilikçiliğin e, güçlü tarafları nelerdir? Tarımda yenilikçiliğin güçlü olduğumuz, kendimize güvendiğimiz ülke olarak taraflarımız nelerdir?
Evet. Hı hı.
Hangi konularda zayıfız?
Geliştirilebilir alanlarımız.
Bravo. Yani hangi alanları geliştirmeye ihtiyacımız var?
Hı hı. Evet, evet.
Bunun bir haritasını çıkartmaya çalıştık.
Tablo nasıl?
İyi, iyi, iyi.
İyimser mi? <laughs> Yani <laughs> çünkü duraksayınca eyvah dedim, geliştirilmesi gereken alan mı fazla?
Yani tabloda bir sıkıntımız yok. Yok.
<laughs> Çünkü son derece kritik.
Yani şöyle, kötü değiliz, onu söyleyebilirim.
Ha, tamam, bu da iyi.
Kötü değiliz. Ee, iyiyiz aslında.
Hı hı.
Bazı alanlarda çok iyiyiz.
Hı hı.
Yani dünya ile rekabet edebilecek bir durumumuz var.
Örneklendirelim.
Mesela bu e, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin yaptığı iş.
Evet. Hı hı.
Yani şu anda Avrupa ile bildiğim kadarıyla hiçbir farkımız yok. Çok çok iyi durumdalar ve işte tetikleyen de burada